Merhaba arkadaşlar. BİTCOŞAR'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Fundstrat stratejilerine göre tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştıktan sonra Bitcoin muhtemelen 90 bin doları test edecek. Bloomberg, Fundstrat stratejilerinin lider kripto para biriminin bir sonraki yükseliş yolunu paylaştığını bildirdi. Bu yolun Bitcoin'i 89 bin 90 bin dolar fiyat işaretini test etmesine yol açabileceğini düşünüyorlar. Fundstrat, çarşamba günkü raporunda 65 bin dolar seviyesini aştıktan sonra Bitcoin'in önce 72.500 doları test edip ardından 89 bin doları test etmeye devam edeceğini söyledi. Bu haftanın başlarında Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 67 bin dolara ulaştı. Rally, BTC, ETF lansmanının beklentisiyle gerçekleşti ve ardından New York Menkul Kıymetler Borsası'nda ProShares tarafından gerçek kullanıma sunuldu. Ayrıca piyasada yaygın şekilde balina olarak bilinen büyük kripto para sahipleri Bitcoin satın alıyor ve uzun vadeli depolama için borsalardan soğuk cüzdanlarına taşıyor. Bugün erken saatlerde Bloomberg TV ile görüşünü paylaşan BitMEX'in yeni başkanı Alexander Hoepner da dahil olmak üzere birçok uzman Bitcoin'in 2021'in sonunda 100 bin dolara ulaşmasını bekliyor. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.